Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi velakin la tefkahune tesbihahum. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La tettehizu devâbekum kerâsiye lil ahadîs. Sadaka Resulullah bi esdakil makal ev kema kal. Muhterem Müslümanlar, yerin üstünde olsun, yerin dibinde olsun, semavat levhaları arasında olsun, zemin tabakatları arasında olsun, canlı olsun, cansız olsun, akıllı olsun, akılsız olsun, her şey Halık-ı kainatı tesbih ve takdis ediyor. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimüşşan'da şöyle ferman buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih velakin la tefkahune tesbihahum. Sadakallahul azim. Hiçbir şey yoktur ki Halık-ı kainatı tesbih ve takdis etmesin. Lakin sizler tesbihatlarını anlayıp işitmiyorsunuz. Bunun üzerine sahabiler, Ya Resulallah, şu an ayaklarımızın altında kum, kum taneciklerimi de Allahu Teala'yı tesbih ve takdis ediyorlar diye sordular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eğilip bir avuç kum eline alıp ve ben şu an bu kum taneciklerinden Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber zikrini işitiyorum buyurdu. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anh merak etmişti. Eline boşaltıyor. Ya Resulallah, ben de aynı zikri işitiyorum. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh merak etmişti. Eline boşaltıyor. Ya Resulallah, ben de işitiyorum. Hazreti Osman radıyallahu teala anh merak etmişti. Onun eline boşaltılıyor. Ben de işitiyorum demişti. Dördüncü ve beşinci sahabeye giderken Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem durmasını istemişti. Muhtemelen birisi duymazsa o sahabe kendini günahkar bilecek, ömür boyu akrabaları arasında, arkadaşları arasında kendini ezik ve asi bilecektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de buna pek tahammül etmiyordu ve edemiyordu.
Basireti açık olan hayvanlar da zikrine iştirak ettiği Mescid-ül Aksa'nın altında yatan Hazreti Davud ala Nebine aleyhisselam bir gece denizin kenarında ibadet, ibadet ederken kendisine doğru kurbağa kafilesi yaklaşıp şöyle derler: Ey Davud, bu saatte senden başka kimsenin Allahu Teala'ya ibadet etmediğini mi sanıyorsun? Yanılıyorsun. Ben yetmiş bin tane arkadaşlarımla beraber bacaklarımızın üzerine dikilip arş-ı azama müteveccihen baş kaldırıp tek bir seda ve ses ile Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber diye zikir ediyoruz. Yıldız misal bir hayat tarzı göklerde geçiren Hazreti İsa ala Nebine aleyhisselam Allah'a hitaben, Ya Rabbi, senin varlığını ve birliğini bildiren binlerce deliller varken senin sineye ne ihtiyacın vardı ki sineği de yarattın? O esnada omuzuna konan sinek, ey İsa, sen bu büyük vücudunla bir dil ile Allah'ı zikrediyorsun. Allah beni vücudun kadar değil de senin başın kadar büyük yaratsaydı bir dil ile değil çok dillerle Allah'ımı tesbih ve takdis ederdim diye cevap verdi. Çağın dev mütefekkiri, mühim bir zat. Vesile-i rızkı telakki ettiği iki kedisi vardı. Bir gece onu rahatsız ederler. Onları yattığı odadan kovar. Yatağında uzandı. Okuduğum ayeti kerimeyi hatırlar. Bunlar da benim gibi Allah'a tesbih ve zikir ediyorlar. Acır. Kapıyı açar. Bir tanesi yasağına yaklaşır. Ben horlamasından üç kez bu kedinin Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman diye zikrini işittim. Sabahleyin talebelerine anlatır. Sizler de yaklaşın, sizler de kediden Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman zikrini işitiyor musunuz diye teklif eder. Yaklaştılar talebeler kediye. Evet ey zat, bizler de aynı zikri işitiyoruz. Aynı zikir Ya Rahman, Ya Rahman, Ya Rahman diye kedinin zikrettiğini işittik ey üstadımız dediler.
Evet, hutbeyi tesdik mahiyetinde Hac suresinin on sekizinci ayetine dikkatlerinizi özellikle çekmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tara ennallaha yescudu lehu men fis semavati ve men fil ard ve'ş-şemsu vel kameru ve'n-nucumu vel cibalu ve'ş-şeceru ve'd-devabbu ve kesirun minen nas ve kesirun hakka aleyhi'l azab. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Görmez misin ki gökte olanlar da, yerde olanlar da ve güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaçlar, hayvanlar ve çoğu insanlar Allah'a secde ediyorlar ve secdelerinde Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber diye zikir ediyorlar. Birçoklarında da azaba müstahak olmuşlardır. Allah Celle Celaluhu kimi hakil ve rezil rüsva ederse onu aziz kılacak hiç kimse yoktur. Güzide kardeşlerim, anlaşıldı ki zemin ve asuman içindekileriyle beraber omuz omuza gelip Halık-ı kainata karşı zikirlerini yapmaktadırlar. Bazı insanlara ne olmuş ki Allah'ı tanımıyor, Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam ile taarruf etmiyor, Kur'an-ı Azimüşşan ile tanışmıyor, namaz kılmıyor, Halık-ı kainatın azametine karşı secdelere varmıyorlar. Bu minber-i şerifte, İmam-ı Gazali Kur'an kursunun mescidinin minber-i şerifinde onlara şöyle seslenmek istiyorum. Üzerinize gezdiğiniz topraktan utanmıyor musunuz? Gölgesinde oturduğunuz ağaçlardan hicap duymuyor musunuz? Üzerinde oturduğunuz çayır çimenden de utanmıyor musunuz? Hatta ve hatta omuzunuzdaki ceketinden utanmıyor musunuz? Bunlar hepsi Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Halık-ı kainata karşı zikir ve vazifelerini yaparken sen azamet-i rububiyetine karşı vazifesini yapmıyorsun.
Son olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde konuyla alakalı şöyle buyurmaktadır. La tettehizu devabekum karasiye lil ahadis. Binek hayvanlarınızı sohbetler için yollarda ve çarşılarda kürsü yapmayınız. Onların üzerinde birbirinize yaklaşarak muhabbet etmeyiniz. Nice binekler vardır ki binenlerden daha hayırlı ve daha fazla Allah'a karşı vazifelerini yapmaktadırlar. Allah'a karşı zikir vazifelerini yerine getirenlerden eylesin bizleri Allah Celle Celaluhu. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme an'al ba'atul hulefa Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali zevi sıdkı vel vefa ve anil ansari vel muhacirine timsalil vefa ve anit tabi'ine men tabi'ahum bi ihsanin ila yevmil ceza. Allahümme iğfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat. İnneke semi'un karibun mücibud da'avat ya Rabbel alemin. Allahümme bilutfike halaktes semavati vel ard ve latafte bil ecinneti fi butunil ummahat. Ultuf bina fi qadaike ve kaderike lütfen yeliku bi keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme inna na'uzu bike minel hemmi vel hazen ve na'uzu bike minel aczi vel kesel ve na'uzu bike minel cübni vel buhul ve na'uzu bike min galebetid deyni ve kahrir rical. Allahümme inna na'uzu bike min ilmin la yenfa' ve min kalbin la yakhşa' ve min batnin la teşba' ve min aynin la tedma'. Allahümme rabben nas ezhibil be's işfi ente şafi la şifa illa şifauk şifa la yugadiru sakame. Na'uzu bi'izzetillahi ve kudretihi ve sultanihi min şerri ma necid. Na'uzu bi'izzetillahi ve kudretihi ve sultanihi min şerri ma necid. Na'uzu bi'izzetillahi ve kudretihi ve sultanihi min şerri ma necid. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbena inneke ala kulli şeyin kadir. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim. Şüphesiz Allah adaleti, iyiliği, akraba yardım etmeyi emreder. Çirkinliği, fenalığı ve azgınlığı da yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.